Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Son günlerde çıkan haber veya haberler üzerinden de bu videoyu çekeyim istedim. Çünkü Türk CS'inin en iyi takımı Eternal Fire içinde biraz formsuz bir dönem var. Ve artık 2024'ün sonuna geldik. RMR sürecinin çok iyi geçmemesinden sonra acaba değişiklik mi olacak diye bazı haberler haber sayfalarına düştü. Ben de bunlarla ilgili kendi yorumumu yapmak istiyorum. Tabii videonun konusu aslında Calyx'le beraber jottAAA değişikliği olacak mı olmayacak mı şeklinde veya bu değişiklik olursa neler olur diye size anlatmak ama İsterseniz bence onun öncesinde biraz gidelim. Çünkü Eternal Fire'ın buraya nasıl geldiği, bu seneki büyük çıkışın altında neler vardı, ne kadar bunun üzerinde çalışıldı, gelin bir bakalım. Eternal Fire'ın isterseniz bir kadro yapılanmasına geri dönelim. 13 Ağustos 2021 tarihine geri döndüğümüzde imoRR, İsa, xantares, Calyx ve woxic'li kadro yanında Koç Bishop'la beraber ilk oluşumuna başlamıştı. Süreç içerisinde tabii öncelikle İngilizce konuşmanın zorluğunu yaşayan ve bunu çok rahat hissettirmediğini düşünen Eternal Fire bu noktada İsa ile beraber yollarını ayırıp X-Load'la ilk kez tam bir Türk kadrosuyla beraber kadro yapılanmasına başlamış oldu. Fakat sonrasında süreç içerisinde birçok deneme yapan ve Calyx'in birkaç kez gidişi gelişi, woxic'in gidişi ve geri gelişi, dönemde maj3r'in katılması, yolların ayrılması, tekrar gelmesi, Mini, Paz ve benzeri denemelerle birlikte belki de en son yerleşim 2022 yılının sonlarına doğru oldu. Koç Farben'in gelişi, maj3r'in tekrar Eternal Fire'e dönüşü, Wicadia'nın akademi takımından ana takıma çıkışı, woxic'in tekrar ayrıldıktan sonra takıma geri gelişi ve imoRR'un benchlendiktän sonra yerine woxic'in gelişiyle beraber de şu an günümüz kadrosu olan Eternal Fire kadrosu oluştu. Ve yaklaşık olarak 1,5 yıldır, yani 2023 yılının ortasından beri takımda herhangi bir değişiklik yok. Ve 2023 yılının da ortasına doğru gitmeye başladığımızda aslında bir yükselişten bahsedebiliriz. Öncelikle 2023 yılının başında hatırladığımız bir CCT şampiyonluğu vardı. Sabahlara kadar maçını beraber seyrettiğimiz mücadelede. Sonrasında aynı yıl Eylül ayında 2023'ün sonuna geldiğimizde ESL Pro League sezon 18'de alınan çeyrek final ve ufak ufak başlayan çıkış aslında CSGO'nun sonuna denk gelmişti. CS2'nin çıkışıyla beraber bu istikrarı ve başarıyı bulup bulamayacağı merak konusu olan Eternal Fire içinse tam tersi CS2 en iyi dönemi oldu. Öncelikle 2024 yılının ilkbaharında gerçekleşen Kopenhag'da düzenlenen Major turnuvasında şampiyon Navi'nin olduğu ve onlara kaybedilen çeyrek final mücadelesi, sonrasında CCT'nin global finallerinde kazanılan başarı ve son olarak da ESL Pro League sezon 20'de alınan final başarısı ki Navi'ye belki de birkaç roundda beraber kaybedilen şampiyonluk. Bunları düşündüğümüzde Türk Counter-Strike tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı dönemindeyiz. Fakat yakın tarihimize gitmeye başladığımızda aslında bu büyük turnuvalarda finaller, yarı finaller, çeyrek finaller gören Eternal Fire'ın biraz geriye gidişinden bahsedebiliriz. IEM Rio turnuvasında alınan sadece bir G2 galibiyeti ki G2 o turnuvada iki maç oynayıp evine dönmüştü zaten. Sonrasında turnuvanın en büyük favorisi olarak görüldüğü ESL Challenger Katowice turnuvasında Yine çok başarılı olmayan sonuçlarla beraber elenmesi ve ardından da belki de yılın en büyük turnuvalarından biri olan Shanghai Major'ına doğru giderken RMR gruplarındaki başarısızlık, kazanılan tek bir maç ve sadece iki tane haritayla beraber tamamlanan bir eleme süreci. Ve oynadığı takımlara da baktığımızda gerçekten Eternal Fire'ın kağıt üzerinde otursa ayarlasa fikstürü anca bu kadar iyi olabilirdi diyebileceğimiz bir tablo var. Doğal olarak böyle bir ortamda acaba Eternal Fire bir değişikliğe gider mi? JottAAA şu an gümbür gümbür geliyor gibi dedikodularında aslında ayyuka çıktığını görüyoruz. Kağıt üzerinde bu çok zor bir ihtimal değil. Yani JottAAA kiralık kontratıyla beraber zaten Sangal'da oynuyordu. 2024 yılı içerisinde harika bir yıl geçirdi. Yani bir sene öncesine kadar Eternal Fire akademi takımında oynayan bir oyuncu. Uluslararası bir kadro içerisinde yer alıyor. Harika bir gelişim gösteriyor. SANGAL çok uzun yıllardır uzak kaldı. ESL Pro Lig'e giriş yapıyor ve işte CCT şampiyonlukları dahil olmak üzere bazı Tier 2, Tier 3 turnuvalarında da çok iyi iş yapan bir SANGAL görüyoruz. Yani Jotta'nın gelişimi için harika bir yıl geçiyor. Diğer taraftan da Eternal Fire'ın Türkiye Counter-Strike'ın en iyi yılını geçirmiş olsa bile özellikle yıl sonuna doğru biraz hayal kırıklığı yaşadığını görüyoruz. Öncelikli olarak bu haber nasıl çıktı? Biraz bundan bahsedelim. Biliyorsunuz haber sayfalarında ufak ufak böyle bazen haberler düşüyor. Çünkü takımların içerisindeki kişilerden veya direkt oyunculardan gelen bazı bilgilerde bu detaylar ortaya çıkabiliyor. Ve yine bir haber sayfasından çıkan haberde Calyx'in takımdan ayrılacağı ve yerine Jotta'nın geleceği yönündeydi. Tabii bu haberle beraber takım CEO'su ve aynı zamanda kurucularından Inkor'un da yaptığı açıklamayı ekranda paylaşayım. Yani özetle biz kesinlikle bir şey yakma yıkma derdinde değiliz. Kesinlikle öncelikli hedefimiz takımı koruyarak önümüzdeki dönem için planlar yapmakta. Ama tabii bu açıklamanın içerisinde de anlayabileceğiniz üzere bir değişiklik olacaksa da olabilir kısmı var. Çünkü doğal olarak bir şeyleri yalanlamak veya olmayacak edilmeyecek demek başka bir şeydir. Daha önceki mesajların bir tanesinde bir izleyiciye şöyle bir mesaj vermişti zaten. Biz takımı dağıtmayı, yakmayı, yıkmayı tercih etmiyoruz diye. Tam olarak bu arkadaşlar. Yani e-spor takımlarında her zaman gelişim, başarı hedefiyle beraber değişikliklere açık olunması lazım. Bu sürekli değiştirilme anlamına gelmiyor. Zaten Eternal Fire o az önce bahsettiğim ilk 1,5-2 sene içerisinde sürekli oyuncu değiştirerek bir şeyleri kovalamanın çok doğru olmadığını da farkına vardı işlerin oturmasıyla beraber. Ama diğer taraftan da bu hiçbir zaman değişmeyecek, her şey olduğu gibi kalacak diye değil. Bugün dünyanın en büyük takımları da doğru noktalarda doğru değişim hamlelerini yapmak zorunda. Değerlendirmelerime geçmeden önce şunu söyleyebilirim ki Counter-Strike tarihimizin gelmiş geçmiş en başarılı olduğu bir sezon içerisindeyiz. Burada başarılar tabii ki iniş çıkışlarla beraber devam etme hedefinde olacaktır. Ve yayınlarımda da sık sık söylediğim gibi eğer bir değişiklik olacaksa şu an ya da yazın yapılabilir. Çünkü Counter-Strike'ın biraz daha araya girdiği dediğimiz ya yıl sonundaki ara ya da yazın player break döneminden bir tanesi de bunları yapmak lazım. Çünkü çok aktif bir sahne burası ve özellikle 2025 senesi inanılmaz kalabalık. Yani turnuvaların takımları seçmektense takımların neredeyse turnuva seçeceği bir sezona doğru gidiyoruz. Yani her hafta, her ay inanılmaz tempola geçecek mücadeleler var. O yüzden Eternal Fire eğer bir değişiklik yapmak istiyorsa şu an için tam sezon olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi işin teknik tarafına doğru gelirsek size bir tane görsel hazırladım.
Bütün maçlardaki aslında oyuncuların pozisyonlarıyla beraber bazı detaylar paylaşmak istiyorum. Buna baktığımızda iki oyuncunun aslında pozisyon olarak uyuştuğu bazı yerler var. Ama uyuşmadığı yerler de var. Yani birebir aynı rolü oynayan oyuncular değil zaten. JottAAA için biraz SANGAL maçlarına yakından baktığınızda daha aimer oyuncusu, daha agresif oynayan, savunma da benzer şekilde aslında yine agresif pozisyonlarda yer almayı tercih eden bir oyuncu rolünden bahsedebiliriz. Noktada tam tersi Calyx belki oyunun sonuna kadar hayatta kalmaya çalışan, T-side'larda biraz daha lurk oynayan, biraz daha rotasyon oyuncusu oynayan bir oyuncu. Doğal olarak birebir aynı pozisyon ve birebir değişiklikten bahsedemeyiz. Ama bunun en güzel örneğini zaten maçları takip ederken benden seyretmişsinizdir. G2'nun yaptığı malbs transferi. NiKo ile beraber neredeyse %100 oranında aynı pozisyonları oynayan malbs Amerika'dan transfer edilmişti biliyorsunuz. Ve malbs gelir gelmez farklı bir role geçti ve geçtikten sonra da gerçekten iyi oynamaya devam etti. Yani dünyanın en üst seviyesindeki takımlardan bir tanesinde bunu gördüğümüz noktada tabii ki burada hem organizasyonun, işte koçun, IGL'in katkısı var hem de oyuncuların ne kadar dönüşmeye açık olduğuyla da alakalı bir konu. Ama bu kadar üst düzey bir Counter Strike takımında bunu görebiliyorsak, eğer doğru hamleler yapılır ve doğru çalışmalar olursa her oyuncu neredeyse her role dönüşebilir. Bu yüzden jottAAA ile beraber belki yeni bir plan olursa Calyx'in rolleri belki diğer oyunculara doğru kayar, belki jottAAA belli oranda evrimleşir. Ama bu çok ciddi bir zaman alacaktır. Özellikle Tier 1 dediğimiz en üst seviye Counter Strike oynayan takımlarda bu alışma sürecinin çok hızlı geçmesi gerekiyor. Yani şu an Kasım sonundayız ve Ocak başı itibariyle yeni turnuvaların elemeleri başlayacak 2025 yılı için ki yani sadece bir ay, bir buçuk ayda bunu hızlıca yapmak çok da kolay değil. Burada biraz gerçekçi olmak lazım. Diğer taraftan Calyx'in performansına baktığımızda yıllar içerisinde Space Soldiers dönemlerinden beri tam bir görev adamı olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada biraz daha anchor savunmaları yapan, lurk oynayan, zamanında geldiğinde çift AP ve katkısı alabileceğiniz bir oyuncu, özellikle Space Soldiers zamanlarında çok fazla bunu kullanıyordu. Sonrasında Eternal Fire'da rolü biraz daha pasif bir hale geldi. Çünkü zaten takımda çok agresif oyuncular varken özellikle Wicadia'nın gelişi sonrası Wicadia, xantares ve woxic zaten skor katkısını üst düzey yaparken maj3r'le beraber takım destek oyuncularından bir tanesi oldu. Ve özellikle tabii ki de bu sene içerisindeki büyük başarılarda Calyx'in de payı çok fazla. Seslere dönüp baktığımızda turnuvalarda anchor rolünün iyi oyuncularından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Peki Calyx'in performansında herhangi bir problem var mı? Bununla ilgili aslında hem yayınlarda bahsetmiştim hem de tweet de atmıştım. Hatta Calyx'le ilgili söylediğim bu detay biraz böyle trollerden ve haterlardan tepki gördü ama Calyx'in özellikle Tier 1 dediğimiz büyük takımlara karşı performansı ciddi bir problem olduğunu görüyoruz. Birkaç örnek verdiğimde büyük maçlarda en güvenilen anlarda takımın rol olarak da en güvenilir oyuncusunun belki de daha sakin, daha kontrollü, daha iyi oynaması gerektiğinin farkındayız. Bu tabii ki Calyx'in performansının kötü olduğu ve takımın bu yüzden yenildiği anlamına gelmez ama son dönemler dahil olmak üzere özellikle takımın da zaman zaman geriye gitmesinde Calyx'in de rol olduğunu söyleyelim. Ama tekrar tekrar söylüyorum.
Eğer bir değişiklik yapılacaksa da bu en ideal süre. Yani yıl sonunda yapılabilecek süre içerisinde Major devam ederken belki de planları uygulamaya geçirmek. Çünkü aksi takdirde diğer turnuvaların içerisindeyken bunu yapmak zaten imkansıza yakın. Tabii ki burada hani hastalık, sağlık bir şekilde öyle bir problem olursa oyuncular değişir ama hani normal koşullarda bir değişikliğe gitmek, bir şeyi iyileştirmeyi düşündüğünüzde bunu yapmak için en iyi zaman yıl sonundaki boşluk. Bireysel performansları da biraz konuştuktan sonra şunu değerlendirmek gerekir ki bu değişiklik olursa Eternal Fire'a iyi mi olur, kötü mü olur? Öncelikle bu çok ezbere bir detay tabii ki de düşünebileceğiniz üzere. Burada tamamıyla bir %100'lük sonuç çıkarmak mümkün değil. Ancak hep söylediğim gibi bu sene Eternal Fire'ın çıktığı seviyede kalmak daha önemli. Belli takımlar belli dönemlerde form yükselişi yaşarlar, işte turnuvalarda belli bir çıkış yaparlar ama saman alevi gibi söner. Burada Eternal Fire'ın verdiği en önemli sınav kalıcı olabilmek. Yani ilk 10, ilk 5 içerisinde sürekli turnuvalarda belli bir seviyenin üzerinde kalabilmek. Şimdi dönüp son 3 turnuvaya baktığımızda olduğu seviyenin çok altında sonuçlar alarak geriye gittiğini görüyoruz. Bunu yapma lüksü yok çünkü özellikle 2025 yılında dünya sıralaması üzerinden turnuvalara davetler gelmeye başlayacak. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim size zaten, biraz daha 2025 yaklaşsın, Major'ı bitirelim. Bu formatta Eternal Fire'ın sürekli üst düzey kalması gerekiyor. Yani ilk 10 takım içerisinde belki ilk 12-13 takım arasında olması gerekiyor ki bu turnuvalara davet alabilsin, mücadele edebilsin ve aldıktan sonra da yine belli bir istikrarda sonuçlara ulaşabilsin. Yani eğer takım içerisinde bir şeylerin geriye gittiği veya bazı eksiklikler düşünülüyorsa hamle yapılması gereken bir dönemdeyiz. Çünkü 2025 yılının ilk 3, ilk 4 ayı kötü giderse bütün yılı belki de kaçırabilir Eternal Fire başarı anlamında. Bu büyük turnuvadan uzak kalabilir. Ve 2024 yılını bu kadar başarılı geçirmiş bir takım için de tabii ki bu turnuvadan uzak kalmak çok ciddi bir problem olacaktır. Bunlar aslında biraz genel bilgiler, biraz kafanızda bu işin şekillenmesi için sizinle paylaştığım detaylar. Benim yorumuma gelirsek de jottAAA Calyx değişikliği olursa Eternal Fire potansiyelini biraz daha yukarı çekecektir. Ama bu direkt başarının ve uyumun ortaya çıkacağı anlamına gelmez. Çünkü Calyx'in takımda çok ciddi bir kilit rolü var. Özellikle 3 tane agresif oyuncunun, woxic'in, xantares'in ve Wicadia'nın yapmadığı işlerin de birileri tarafından yapılması gerekiyor burada. Ve jottAAA aslında şu an profil olarak öyle bir oyuncu değil. JottAAA biraz daha Wicadia ve xantares'e yakın tarzda oynayan, agresif, bol skor üzerine kurulu, bazı pozisyonlarda aklında ilk detayın skor yapmak olduğu bir oyuncu. Şimdi bunun çok farklı rolündeki, belki de serverdaki en zıt rolündeki oyuncuyla beraber bir değişikliği söz konusu. Böyle olduğunda Jotta'nın gerçekten bu dönemde müthiş bir eğitim alması, tabii ki oyun aklından bahsediyorum, yeni rolüne adapte olması veya onun rolünün paylaşılacağı diğer oyuncuların buraya katkı vermesi ve bir yapı kurulması gerekiyor. Çünkü ne olursa olsun dediğim gibi yaklaşık 1,5 yıldır takım belli bir plan içerisinde oynuyor. Herkesin rolü, yapacağı her şey belli. Sadece turnuva işlerinde biraz rakibe göre analizlerle beraber oyun şekilleniyor. Anlık form durumuyla beraber bazı şekillenmeler yapılıyor.
Ama bu kadar uzun süredir oynanan bir yapı içerisindeki değişiklik bütün taşların yerinden oynanmasını sağlayabilir. Burada olay tamamen ef yönetimine, teknik ekibine ve oyuncuların bireysel inisiyatifine kalıyor. Onlar ne kadar bu değişikliğe hızlı uyum sağlamak için ekstra çaba sarf ederlerse potansiyeli de o kadar çabuk ortaya koyabilirler. Çünkü hepimiz farkındayız ki Jotta'nın verebilecekleri, ortaya çıkarabileceği şeyler daha yüksek potansiyelde ama bunu belli bir rol, belli bir sistem içerisinde kullanamazsanız Jotta maçlarda adam vuramayan, görevini yapamayan bir oyuncu halinde gelebilir. Önemli olan yapı içerisinde, önemli olan sistem içerisinde onun nasıl kullanılacağı. Evet, siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen videonun altında sizin de düşüncelerinizi, bu değişiklik olur mu veya başka bir değişiklik ister misiniz? Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Lütfen aşağıda düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.